Merhaba arkadaşlar. Bugün size yüzlüğe yuvarlamadan bahsedeceğim. Biliyorsunuz ki onluğa yuvarlarken birler basamağına bakıyorduk. Yüzlüğe yuvarlarken de onlar basamağına bakmamız gerekir. Arkadaşlar, benim sayımın onlar basamağında beş ve beşten sonraki rakamlar varsa kendisinden sonraki yüzlüğe yuvarlanır. Eğer benim sayımın onlar basamağında dört, üç, iki ve bir varsa kendisinden önceki yüzlüğe yuvarlanır. Arkadaşlar, şimdi birlikte örnekler çözelim, daha iyi anlarız. Sayım üç yüz kırk sekiz olsun arkadaşlar. Arkadaşlar, üç yüz kırk sekiz hangi sayıların arasındaydı? Evet, üç yüz ile dört yüzün arasındaydı. Hemen onları yerlerine yapıştıralım. Arkadaşlar, üç yüz kırk sekizin onlar basamağına bakıyoruz. Onlar basamağında kaç var? Evet, dört var. Arabamızı hemen dörde götürüyoruz. bir, iki, üç, dört. Arkadaşlar, sizce arabam üç yüze mi gitmeli, dört yüze mi gitmeli? Evet, üç yüze gitmeli. Şimdi bir örnek daha çözelim. Arkadaşlar, bu seferki sayım yüz yetmiş iki olsun. yüz yetmiş iki hangi sayıların arasındaydı? Evet, yüz ile iki yüzün arasındaydı. Şimdi kalemimi alıyorum ve yüz yetmiş ikinin onlar basamağına bakıyoruz.
Onlar basamağında kaç var? Evet, yedi. Arabamızı hemen yediye götürüyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Arkadaşlar, sizce arabam yüze mi gitmeli, iki yüze mi gitmeli? Evet, iki yüze gitmeli. Şimdi bir örnek daha çözelim. Arkadaşlar, bu seferki sayım iki yüz elli beş olsun. Arkadaşlar, iki yüz elli beş hangi sayıların arasındaydı? Evet, iki yüz ile üç yüzün arasındaydı. Hemen onları da yerlerine yapıştıralım. iki yüz elli beşin onlar basamağına bakıyoruz. Onlar basamağında kaç var? Evet, beş var. Arabamızı hemen beşe götürüyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. Sizce arabam iki yüze mi gitmeli, üç yüze mi gitmeli? Evet, üç yüze gitmeli. Bir örnek daha çözelim. Bu seferki sayım beş yüz altmış sekiz olsun. beş yüz altmış sekiz hangi sayıların arasındaydı? Evet, beş yüz ile altı yüzün arasındaydı. Hemen kalemimi alıp beş yüz altmış sekizin onlar basamağına bakıyoruz. Onlar basamağında kaç var? Evet, altı.
Hemen arabamızı alıyoruz ve altıya kadar götürüyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Arkadaşlar, sizce arabam beş yüze mi gitmeli yoksa altı yüze mi gitmeli? Evet, altı yüze gitmeli. Arkadaşlar, bugünkü dersimiz bitmiştir. Bay bay.